Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Haydi bakalım. Evet, bugünlerde demek ki birazcık rahatladık. Fallarımız güzel çıkıyor. Evet, o duygusal yoğunluğun, o kafanın doluluğu, kafandaki sorunlar, problemler, bunlar artık yavaş yavaş atlatmaya başlıyorsun bak. <clears throat> Daha aydınlık, daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun inşallah. Hanenin içinde temizlik, aydınlık var. Şimdi böyle çok güzel iş ve kariyer fırsatları yakalayabilirsin diyor. Ne olacak? İş fırsatı yakalayacaksın. <laughs> İş fırsatı yakalayacaksın. Eğer sen zaten bir işte çalışıyorsan inşallah orada güzel bir kariyer yapmak gibi bir durum çıkmış. <clears throat> Şimdi aslında bir düşmanım var. Sinsi bir yılanım var. Ama bak yılanı şimdi böyle yani sana kötülükler yapmak için o kadar çok çabalamış, uğraşmış ama o yapmak istediği kötülüklerin hiçbiri tutmamış ya. Böyle koca kafalı bir yılan olmuş, tamam mı? Kafası kocaman olmuş. Böyle artık sürüne sürüne o kendisi sıkıntıya düşmüş. Seni sıkıntıya çekmeye çalıştıkça kendisi sıkıntının içerisine düşmüş. Yani tabii ki adalet diye bir şey var değil mi? Sana yapmaya çalıştıkları kendi başına gelmiş. Hemen böyle güzel yollara gireceksin. Çok güzel yollar. Hemen temiz, aydınlık. Diyor ki bir kere çok fazla göz önünde olacaksın. İşte çok fazla göz önünde oluyorsun. Çok böyle güzel, kısmetli, güzel işler kapıyorsun. Böyle <clears throat> ne bileyim belki güzel giyiniyorsun. Giyiminle, kuşamınla, gezmenle, dolaşmanla o kadar fazla göz önünde oluyorsun ki yani böyle insanların dikkatini çekiyorsun. Hani böyle aha benimkiler başladım. Hani böyle ne olabilir? İşte güzel işler yapıyorsundur, güzel paralar kazanıyorsundur ve burada kılığın, kıyafetin, halini, tarzını, tavrını değiştirmişsin. Birilerinin dikkatini çekiyorsun. Evet, arkadaşların hayatında yaşanacak olan bir takım meseleler gündeme geliyor. Hemen bak burada görüyor musun? Uzun boylu, iri yapılı bir erkek. Ellerini şöyle göbeğinin üstünde birleştirmiş böyle. Karşı tarafta bir yerlere bakıyor gibi. Ve burada bu kimse bak, <clears throat> bu senin belki de hayatındaki insandır. Önünde temiz bir aydınlık var aslında. Böyle baktığı yerde de sanki böyle bir 4 rakamı var. Şimdi burada diyor ki 4 vakit içerisinde bazı konularla ilgili harekete geçecek ama şu ara düşünüyor diyor bak. Çünkü burada bir yaşlı birisine böyle sırtını dayamış. Bu bunun annesi olabilir, ne bileyim böyle aile büyüklerinden birisi. Yani bir kadın gibi görüyorum ama tabii ki bir erkek de olabilir. Hani böyle ailesinden belki beklediği bir destek var. Bir işlere başlayacak, bir işler yapmak istiyor. Belki annesinden babasından bir ona destek olmalarını bekliyor. Onun için harekete geçecek ama 4. ay gibi.
Şimdi aslında böyle evet birazcık ufak tefek sorunlar var. Bunlar iş yerinde olabilir, arkadaş ortamı içerisinde olabilir. Ama konuşularak halledilemeyecek şeyler değil. Konuşarak, güzel diyalog kurarak, güzel konuşmalar yaparak her şeyin üstesinden gelebilirsin. Parayla ilgili konularda işte ne bileyim artık böyle hak ettiğin, ne zamandır beklediğin bir paran varsa hani böyle bu paran işte gelecek gibi görünüyor. Şimdi birazcık bir tık agresif olabilirsin. Dikkat edin, herkes çok agresif. Dışarıda da öyle. Bugün ben markete gittim, herkes birbirine girdi. Yani böyle sen de agresifleşebilirsin bu süreçte. Burada dikkatli ol. Bir de böyle gerçekten agresif insanları da kendine doğru çekebilirsin. Dikkat et. Şimdi biraz hani bu sinir, mesela sinirlisindir. Bu sinirini ne bileyim ne iş yapıyorsan müşterilere de yansıtıyorsundur. Patronuna da yansıtabilirsin. Burada dikkat et. Evet. Şimdi bir türlü böyle sıkıntıları bitmeyen arkadaşlarım var tamam etrafında. Artık böyle gerçekten onların dertlerini dinlemekten sıkılmışsın. Yani diyorsun ki ay ben de bundan bıktım. Sürekli arıyor böyle saatlerce telefonda konuşuyor, tamam mı? Ay bu bana şunu dedi, şu şunu şunu dedi falan gibi. Sen de diyorsun ki böyle ay bu ne ya böyle bunun da hiç mi derdi bitmiyor? Evet, bir türlü sıkıntıları bitmeyen insanlarla, arkadaşlarla evet çok uğraşıyorsun. Sosyal çevrendeki insanlar birazcık seni zorlayabilirler bu dönemde. Hani şimdi onlar evet zor zamanında senin yanında olmuşlar. Şimdi sen de <clears throat> dinlememezlik yapamıyorsun maalesef. Şimdi hayatına evet yeni insanlar girecek. Hep kalabalık ortamlardasın. Bak mesela burada birisiyle tanışma, tokalaşma. Birileri seni birileriyle tanıştıracak. Evet. Şimdi aslında çok güzel ilişki, hatta çok güzel iş fırsatları yakalayacaksın. Aslında böyle gerçekten güzel ve şanslı olduğun süreçlerin içerisine giriyorsun. Mesela hemen böyle kalabalıklar, belki düğün kalabalıkları, nişan kalabalıkları gibi kalabalıklara katılacaksın gibi görünüyor. Şimdi küçük bir işin varsa eğer bu işini gerçekten çok böyle güzel bir şekilde büyütebilirsin. Büyütme fırsatı yakalayacaksın. Evet, burada çok başarılı olacağın günlerin içerisine giriyorsun aslında. Yani şimdi bak çok güzel ve büyük değişimlere açık olacaksın. Etrafında aslında hani böyle etrafındaki insanları bir gözden geçir, tamam mı? Hani böyle ne yap? Daha başarılı olacağın güzel süreçlere giriyorsun ya, büyük değişimlere açık olacaksın. Burada diyor ki etrafında sana yaramayan, yani senin işine yaramayacak olan yanlış insanlar varsa bunları etrafından bir uzaklaştır diyor.
Şimdi arkadaşlarının hayatındaki önemli olan gelişmelerde evet önemli gelişmeler var. Ama burada bu önemli gelişmeler seni de ilgilendirecek. Neden biliyor musun? Birilerinin arasında tartışmalar, kavgalar olacak. Burada hop birdenbire senin adında geçecek. Burada ne olacak? Kimsenin dostun, kimsenin düşmanın, bunların ayrımını yapacaksın. Evet, arkandan kötülük edenlere, işte ne bileyim kıskançlık edenlere dikkatli ol. Çünkü işinde güzel, gücünde güzelleşmeler, düzelmeler, işte ne bileyim dedim ya kendini daha göstereceksin. İşte burada kıskançlıklara uğrayabilirsin, dikkat et. Bir de takıntılı insanlara dikkat et. Evet, şimdi böyle sürekli senden bir şeyler isteyen insanlar olabilir etrafında. Bir de bunlara dikkat et. Güvenme. Şimdi şöyle bir durum çıkmış. Azıcık bir dedikodular var. Onlar artık çok çok önemsiz yani. Bir uğraşılar içerisindesin ama bak daha güzel, daha güzel olacak. Hani hayatını güzelleştirmeye, daha güzel yapmaya başlıyorsun. Evet, üzerinde gözler var. Ama onlar her zaman olacak maalesef. O yüzden çok da onu kafaya takma. Yani çünkü insan güçlendikçe nedense etrafında düşmanları çoğalır. Ya da sen çok para kazanmaya başladıkça nedense etrafında düşmanların artmaya başlar. Yani onlar şöyle düşünmezler. Ya ne güzel işte para kazansın bize de faydası olur gibi düşünmezler. Özellikle de akrabalar. Çünkü senin onlardan daha aşağıda olmanı isterler. Sen onlardan daha aşağıda olacaksın ki onlardan işte ihtiyaç duyduğun zaman onlardan isteyeceksin. O da egosunu tatmin edecek. Şimdi burada ne çıkmış? Şimdi devlet kapısından beklentimiz varsa para beklentimiz geliyor. Hemen burada bir doğum günü gibi bak. Görüyor musun? Şu oynayanlar var. Karşılıklı oynuyorlar ve burada bir pasta var. Pastanın üzerinde yıldızlar yukarı doğru çıkıyor gibi görünüyor. Demek ki bir doğum günü partisi. Bir doğum günü gibi bir kalabalığa katılacak olabilirsin. Burada iki katlı bir ev. Bak şurası kapısı, şunlar pencereleri. Bir tarafından bu tutmuş, bir tarafından burada birisi tutmuş. Bir evle alakalı birileriyle çekişmeli durumlar yaşayabilirsiniz. Şimdi burada bir üçüncü kişi var. Bu evin çatısından bak görüyor musun? Telefon var, telefonla konuşuyor. Bu ne olabilir? Sizin oturduğunuz ev olabilir. Bu bir miras konusunun içine girmiştir. Bu bir miras meselesi olmuştur. Sizin evden çıkmanızı istiyorlardır ama siz evden çıkmak istemiyorsunuzdur. Bunun gibi bir durum olabilir bu. Şurada bak bir kadın yüzü, bir anne görüyor musun? İşte bu belki de siz annenizle birlikte yaşıyorsunuz o evde. Ama burası miras, işte çıkın biz burayı satacağız, işte bölüşeceğiz falan gibi şeyler duyabilirsiniz. Bak uzun düz saçlı, biraz böyle uzun burunlu bir bayan burada. Buradaki Sağlık problemlerin varsa güzel bir şekilde şifalanacaksın. Siz başka bir ev bulacaksınız. Daha güzel bir ev bulacaksınız. Merak etmeyin ama hakkınızı tam anlamıyla aldı. İnşallah alacaksınız. Gözler var. Gözlere dikkat edin. Gerçekten nazara gelebilirsiniz. Dikkat edin burada. Ufak tefek laflar, sözler var. Çok önemsiz. Dışarı doğru yönelmiş birileri var. Bir kere bolluğun, bereketin artıyor. Hem maddi hem manevi. Burada bir erkek var. Ellerini arkada bağlamış. Böyle şöyle <clears throat> bayraklı olan. Burası bayraklı bir yer, tamam mı? Burada bir bayrak var. Burada büyükçe bir inşaat alanı var. Ellerini şöyle arkaya bağlamış. Bu büyük inşaat alanında bunun bir kısmeti var. <clears throat> Burada bakıyor ki burada ne oluyor, neler oluyor, nasıl gidiyor. Burada işler nasıl gidiyor, hızlı ilerliyor mu falan gibi böyle bakıyor. Bu belki siz olabilirsiniz. Şurada gördün mü bak şey çıkmış böyle bir terazi gibi bir şey çıkmış. Yani böyle hani şey olur ya, bak benimkiler kuduruyor. Böyle büyükçe bir terazi var. Sanki orada bir şey kurulmuş. Kim haklı kim haksız bir mahkeme bu. Bir ay şşt. Pablo çabuk buraya gel. Pablo çabuk gel. Burada bir mahkeme kurulmuş sanki böyle bir mahkeme. Burada bir karar verilecek. Kim haklı kim haksız, kim doğru söylüyor kim yalan söylüyor. Bu mahkemenin içerisinde bulunacaksınız. Bu mahkeme N harfli birisiyle ilgili. Önünüzde güzel kapılar açılıyor. İkili ikili yani iki tane burada iki tane burada bir grup olmuş. Hani böyle gruplaşmış birileri var. Önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Önünde güzel kapılar açılıyor. Daha aydınlık, daha güzel süreçlere gireceksin. Benimkiler mutfakta yemek yapıyorlar herhalde. Tencere tava sesleri geliyor. Sezgilerin yükseliyor. Güzel süreçlerin içerisine giriyorsun ama burada aşırı derecede duygusal ve bak çok çalışıyorsun, çok yoruluyorsun. Böyle zaman zaman aklın geçmişe gidiyor, çok duygulanıyorsun gibi bir durum çıkmış. Bir yenilenme dönemindesin. Hayatın farklı bir yere doğru gidiyor. Patronlarla gerilmelerden burada uzak dur. Sakin kalmaya çalış. Evet, güçlendiğin bir döneme giriyorsun. Hem kendin güçleniyorsun hem iletişim gücün. Diyor ki biraz daha sabırlı ol. Çünkü hayatında çok hızlı değişimler olacak. Şimdi burada diyor ki ilişkilerinde, ortaklıklarında evet dengeye geleceksin. Birazcık kafa karışıklıkların var. Kafanı karıştıran insanlar var. Bunlar seni biraz zorluyor olabilirler. Ama sen planlı olur, planlı ilerler. Hırslarınla da hareket etmezsen yeni başlangıçlar yapacaksın ve çok güzel süreçlere giriyorsun.
Diyor ki burada azıcık bir fedakarlık yapman gerekebilir. Çünkü senin biraz sorumlulukların artmış. Hem işinle gücünle hem ailenle ilgili ama <clears throat> daha konforlu bir hayata çekiliyorsun. Çok güzel bir düzen oturtacaksın. Sosyal çevrende birilerinden dolayı haksızlıklara uğruyorsan hakkın neyse alacaksın, merak etme. Her konuda ayrıntılara, detaylara odaklı ol. Daha detaycı ol diyor. Canlar bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gideyim bakayım ne yemek yapmışlar. <laughs> Kendinize akşam yemeğini bunlar yapacak bugün. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.